Yapay zekayı kullandığımızda aklımıza ne geliyor? Hız, kolaylık, belki biraz da sihir. Peki ya su? Evet, su. Gelin bu dijital dünyanın, gezegenimizin en değerli kaynaklarından birini nasıl sessizce tükettiğine birlikte bakalım. Bu bağlantı sizi gerçekten şaşırtacak. Şöyle bir düşünün. Yapay zekadan bir resim çizmesini istediniz ya da bir soru sordunuz. Aslında görünenden çok daha fazlası oluyor. Bu basit gibi görünen işlemler normal bir Google aramasından neredeyse 10 kat daha fazla elektrik yakıyor. Daha fazla elektrik ne demek? Kaçınılmaz olarak daha fazla su tüketimi demek. Peki ama nasıl, değil mi? Aradaki bağlantı ne? İşte işin sırrı. Hepimizin kullandığı o sihirli kelimede saklı. Bulut. Hani verilerimiz güvende olsun diye attığımız o soyut yer var ya, aslında o bulut pek de soyut değil. Hatta tam tersi oldukça somut ve fena halde susamış bir gerçekliği var. Peki bir an için durup düşünelim. Buluta yüklediğiniz o tatil fotoğrafları, o önemli e-postalar sizce gerçekten nerede duruyor? Yani fiziksel olarak? Hemen söyleyeyim, gökyüzünde falan değil. Aslında bütün o dijital hayatımız veri merkezi dediğimiz devasa binaların içinde yaşıyor. Bildiğiniz futbol sahaları büyüklüğünde içi vızır vızır çalışan on binlerce bilgisayarla dolu depolar düşünün. İşte bulut tam olarak orası. Yani bu veri merkezleri dijital evrenimizin atan kalbi gibi bir şey. İçerideki binlerce sunucu, yani o özel bilgisayarlar durmadan çalışıyor, veri işliyor ve tabii ki inanılmaz derecede ısınıyor. İşte bütün mesele de burada başlıyor zaten. Peki bu devasa binalar neden bu kadar çok su içiyor? Aslında iki ana sebebi var. İlki dolaylı olan, bu sunucuları çalıştırmak için gereken o muazzam elektrik var ya, işte o elektriğin çoğu soğutmak için bolca su kullanan termoelektrik santrallerde üretiliyor. İkincisi ve daha çarpıcı olan ise doğrudan kullanım. Düşünün, binlerce bilgisayar 7/24 çalışıyor, ne olur? Aşırı ısınırlar. İşte bu sunucuları serin tutmak için bildiğiniz tatlı su dev borularla sistemin içinden geçiriliyor ve buharlaştırılarak ısı dışarı atılıyor.
Ve işte tam bu noktada işler gerçekten sarpa sarmaya başlıyor. Çünkü bu suya muhtaç teknoloji devleri merkezlerini kurmak için öyle yerler seçiyorlar ki gezegenin zaten su diye inim inim inleyen bölgeleri. Tam bir çarpışma rotası yani.
Sorun ne biliyor musunuz? Bu su canavarı veri merkezleri tam da dünyanın en kurak yerlerine, suyun en kıymetli olduğu bölgelere kuruluyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü buralarda arazi ucuz, güneş enerjisi bol ama su yok. Bu da tabii ki oradaki insanlar ve doğa için dev bir tehdit demek. Gelin somut bir örnek üzerinden gidelim. İspanya'nın kuraklığı ile bilinen Aragon bölgesi, Amazon buraya 3 tane yeni veri merkezi kuruyor ve bu merkezlerin kullanacağı yıllık su miktarı ne kadar dersiniz? Tam 755 bin metreküp. Gözünüzde canlanması için şöyle söyleyeyim, bu suyla tam 233 hektarlık bir mısır tarlasını bir yıl boyunca sulayabilirsiniz. İnanılmaz değil mi?
Peki oradaki insanlar ne düşünüyor bu konuda? Aragon'da çiftçilik yapan Chechu Sanchez'in sözleri durumu o kadar net anlatıyor ki, suyu tüketiyorlar diyor. Peki nereden alıyorlar bu suyu? Tabii ki sizden alıyorlar. İşte bu kadar basit. Bu rakamlar sadece istatistik değil, insanların hayatı, ekmeği demek. Hikaye dünyanın başka yerlerinde de aynı. Mesela Amerika'ya, Arizona'ya gidelim. Zaten aşırı kuraklıkla mücadele eden bir bölge. Google'ın buradaki bir veri merkezi için aldığı yıllık su izni akıl alır gibi değil. Tam 5,5 milyon metreküp. Yani 23 bin insanın bir yılda kullandığı suyun tamamı. İşin ironik tarafı ne biliyor musunuz? Aynı bölgede yerel yönetim su yok diye yeni evlerin yapımına izin vermiyor. Çelişkiye bakar mısınız? Tabii teknoloji devleri de bu eleştirilerin farkında. Peki bu devasa su ayak izleri için ne diyorlar? İşte burada karşımıza çok havalı bir kavram çıkıyor, su pozitif olmak. Gelin bakalım bu vaat ne anlama geliyormuş. Bu vaadin neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için sadece Google'ın kendi açıkladığı rakamlara bakmak bile yetiyor. Sadece 2023 yılında tükettikleri su miktarı tam 29 milyar litre. Yani bu suyun büyük bir kısmı buharlaşıp gitti, geri dönmedi. Bu kadar büyük bir tüketim olunca bir şeyler yapmak gerekiyor tabii. İşte o bir şeyler de su pozitif olmak. Yani diyorlar ki biz 2030'a kadar tükettiğimizden daha fazla suyu dünyanın çeşitli yerlerindeki su projelerini finanse ederek doğaya geri kazandıracağız. Kağıt üzerinde harika bir fikir. Ama gerçekten öyle mi? İşte bu amanın altını doldurmak lazım. Çünkü bu parlak vaadin içinde gözden kaçırılan çok temel bir kusur var. Gelin bu su pozitif hikayesinin neden bu kadar çok eleştirildiğine bir bakalım. Sorun şu, su karbon gibi değil. Karbon salınımını düşünün. Siz Brezilya'da bir ağaç diktiğinizde bu tüm dünyanın atmosferine fayda sağlar. Çünkü atmosferimiz ortak. Ama su tamamen yerel bir mesele. Siz Arizona'daki bir nehrin suyunu bitirip sonra ama ben telafi olarak Hindistan'da bir kuyu açtım diyemezsiniz. Arizona'daki o nehir kurumuş oluyor. O su oradaki insanlar için geri gelmiyor. Aradaki fark bu kadar basit ve net. Enerji verimliliği uzmanı Aaron Wemhoff'un da dediği gibi, karbon küresel bir sorun, su ise daha yereldir. İşte bu temel fark, bütün o su pozitif olma mantığını temelden sarsıyor aslında. Ve eleştiriler sadece dışarıdan gelmiyor. Bakın, Amazon'un kendi eski su sürdürülebilirliği yöneticisi bile bu yaklaşımın etik olmadığını söylemiş. Yerel aktivistler ise bunun kasıtlı bir örtbas stratejisi olduğunu, yani göz boyama olduğunu düşünüyor. Dahası açıklanan bu rakamlar, şirketlerin başka firmalardan kiraladığı veri merkezlerinin tükettiği suyu genelde hesaba katmıyor bile. Peki bütün bunlar geleceğimiz için ne anlama geliyor? Bu susuzluk nereye varacak? Yapılan bir projeksiyon var ki insanı gerçekten düşündürüyor. Sadece yapay zekanın tek başına 2027 yılına gelindiğinde yılda tüketeceği su miktarının 6,6 milyar metreküpe ulaşabileceği tahmin ediliyor. Bu dudak uçuklatan bir rakam. Sorunun ne kadar hızlı büyüdüğünü gösteriyor.
İşte hepimizin yüzleşmesi gereken ikilem de tam olarak bu. Bir yanda yapay zekanın hayatımıza getirdiği inanılmaz kolaylıklar var, diğer yandaysa bu teknolojinin büyüyen, ağırlaşan ve somut bir şekilde su tüketen bir ayak izi. Ve bu ayak izi maalesef yükü en az taşıyacak olanların, yani en kurak bölgelerin üzerine basıyor.
İspanya'da bir kampanya var, adı çok manidar, Bulutun Nehrimi Kurutuyor. Bu kampanyayı yürütenlerden Aurora Gomez'in bir sözü var ki aslında bütün konuyu özetliyor. Ne insanlar diyor ne de veriler susuz yaşayamaz. Evet, bu gerçekten de bir öncelik meselesi.
O zaman şu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Bu teknolojik ilerlemenin bedelini kim ödüyor? Ve daha da önemlisi, hangi kaynak gerçekten ama gerçekten vazgeçilmez? Evet, insan hayatı şüphesiz ki esastır. Peki ya veri?